11, 14. 12'de evde olmam lazım. Öğle yemeği hazırlamam lazım. Ve çıktım yola. Ah ne güzel. 1-2 numara büyük ayakkabılarımla, hafif ayakkabı, hafif terlik moduyla yürümeye çalışıyorum. Ayakkabılarımı köyden getirdim. Cenaze için gitmiştim. Yakın zamanda abimi kaybettim. Sonra bana bu ayakkabıları verdiler. Köyde yaşamanın getirdiği sonuçlardan bir tanesi. Çünkü köyde yaşayınca böyle her aklına istediğinde şehre gidemiyorsun. Her aklına geldiğinde alışveriş yapamıyorsun. Alışveriş imkanları kısıtlı. Seçme ve beğenme kartelası düşük. İşte insanlarda bazı davranış kalıpları oturuyor ve ondan vazgeçmiyorlar. Benim böyle bir talebim olmamasına rağmen kendileri sordular. Ben de onları kırmamak için kabul ettim. Şimdi giyiyorum. Rahat ama ayağıma oldukça büyük. Düşmeden gelmeyi başardım. Bakalım eve kadar alışabilecek miyim? Ve mantı çeşitleri 104 liraymış.